Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Jackson Wang ve Internet Money Drive You Home'u izleyeceğiz. Bilmiyorum, Internet Money muhtemelen feat oluyor. Jackson Wang biliyorsunuz kendi direkt hani kendi şirketi Team Wang, yani kendi şirketi üzerinden direkt MV'ler falan yapıyor. Kendi şirketi de biliyorum Team Wang çünkü isminin soy ismi Wang olduğuna göre hali soyacından falan gelmediğine göre bilmiyorum, hani direkt 12 olması lazım. Yani öyle değil ama %99 eminim. O %1'lik kısmı da size bırakıyorum. Biliyorsunuz GOT7 üyeleri zaten böyle sürekli MV, solo MV falan çıkartıyorlar. Yakın süreç içerisinde grup şekilde bir MV geleceğini düşünüyorum ki tarihi var mı bilmiyorum. Dediğim gibi AKS'ler varsa bizi daha iyi bilgilendirsin. Ona göre yorumlarda bakalım. İzleyelim. Jackson zaten sürekli MV çıkartıyor. Geçenlerde Yongüm çıkartıyordu. Ondan sonra GB çıkardı. Ondan sonra kim çıkardı? İsmine bakacağım abi. Yanlış olmasın. Yanlış söylemeyelim baba. Bam Bam çıkarmıştı aynen. Ribbon şarkısı hatta. İzleyelim geçelim. Video geçmeden önce de kanala abone olmayı, video beğenecek olursanız beğenmeyi unutmayın. Let's go geçelim. Dan Wang. <laughs> Şekle bak. Bu ne lan? <laughs> Jackson sen misin bro? Oha, çok büyük. Fuzuli boş gibi geldi bana.
We fell in love on
Masa başı çalışanlara mı şey yapıyor acaba?
Gary Boulevard.
Adamın gırtlaktan bir sesi tonu var ya, çok güzel değil mi ya? Oha. Buraya bak oraya bak falan mı? <laughs> Ay kıyamam. Bu adamı bir yaşlandırma bir şey yapmışlar galiba. Bir gençliğini falan almışlar gibi klipte. Nereden nereye düştüğünü ve hani hayat ne hale sürüklediğini falan anlatıyor galiba. Direkt ilk izlenim oldu yani.
Like something like an 80s movie. Yeah. Felt something like you never knew.
Ah, sevdiğimiz kız. O geçen videolardaki kız mı lan acaba?
We gotta check into the heartbreak hotel. Oh hell, you know me better than myself. I don't wanna go home, no way. Without you, ain't gonna be good for my health. And every wrong map leads straight to your heart. So I can't leave you tonight. No, not tonight. 'Cause who's gonna drive you home when you've had a crazy
Ne oluyor lan? Lan ne yaptınız adama? Hayvan herifler. Adamın sesi de çok iyi ya lan. Of.
day?
Dövmeleri gerçek miydi lan bunu, hatırlamıyorum ben bu arada. Oğlum bir mekandan çıkartırken böyle çıkarmazsın ya. Adam öldürmüşsünüz oğlum bildiğiniz.
When your tears fall like the rain, tears fall like the rain.
Oyun geriye sarmalı falan çok güzel duruyor her şey.
Video.
But it's like you and I rewind to the low.
Uf, ses çok iyi değil mi? Kavga var. Dövüş, vur kafasına vur. Ne oluyor? Allah.
I always thought we could be
Sakin ol kanka.
So why we gotta check into the heartbreak hotel? Oh hell, you know me better than myself.
Oha, o klip çok iyi lan. Ama çok dayak yemiş oğlum reis.
Ain't gonna be good for my health. And every romance
Oyunculuk çok iyi değil mi? Gözündeki böyle yaşları falan o kadar çok gerçekçi anlatmışlar ki. Göstermişler ki.
'Cause who's gonna drive you home when you've had a crazy
Biri gelip çarpsa herhalde bayılırım burada galiba.
Who's gonna
Çok iyi. Oğlum şarkıya mı eğleneyim, adamın darmadağın olmamasına mı şey üzüleyim anlamadım.
Tears fall like the rain. So who's gonna drive you home? Who's gonna drive you home?
Kanka main vokalli sen kendine gel.
I've been missing those days.
Uf.
So baby, let me love.
Oo, keskin danslar.
We fell in love on Geary Boulevard. We fell in deep, we fell so hard.
Gırtlağın içinden o kadar güzel söylüyor ki böyle kelimeleri falan. Çok şey yapıyor yani, böyle rütuşta söylüyor, anlatabiliyor muyum? O ses tonu, o ses rengini çok seviyorum yani, o direkt gırtlaktan söylediği sahne falan. Bu kız diğer MV'lerden falan kalma mı ya? Jackson'ın böyle bayağı bayağı serisi var. Acaba onlardan kalan bir tanesi. Çünkü ona da benzettim yani, o kızlara benzettim. Bir tane kız vardı, ona benzettim yani.
From the passenger side.
Reis öldü herhalde kız.
Gonna drive you home
Uf, geçmişe mi gittik?
when you've had a crazy day. When you had a crazy day. Who's gonna dry your eyes when your tears fall like the
Jackson'cılar şu an yerde abi. Nasıl yaparsın lan bize bunu <laughs> diyorlar.
Who's gonna drive you home?
Ne oluyor? Allah.
Who's gonna drive you home?
Ha. Nasıl yaparsın? Anne. <laughs> Adam çok cool ya. Adam o kadar çok karizmatik ki anlatamazsın yani, böyle kelimeler sığmaz.
So who's gonna drive you home? So who's gonna drive you home?
Oha. Ne, arabaya sürerken doğru düzgün sür falan mı? Hadi drive home. <laughs> Hani bu bildiğin şey gibi ya böyle. Nasıl desem.
Gonna drive you home.
Yani yapılmaması gereken şeyleri gösterir ya insanlar televizyonda falan, böyle reklamlarda olsun. Onun gibi bir şey değil mi abi? Güzel. Kamu spotu gibi bir şey. İsmi de aynı aklıma geldi.
Vallahi adam kendisi de yazdı direkt. Baksana. Her şeyde kendi parmağı var reisin. Çüş ya. Neyse, bitiyor burada. Helal olsun vallahi. Adam kral yani, böyle devam etsin abi. Çünkü baya baya bu iş yapıyor ve tutuyor yani, anladın mı? Hani insanı çekiyor, baya baya kilitliyor. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Video beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.